Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün sekiz Ağustos Pazartesi, Amerika Colonial Downs yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine dokuz koşulu bir programımız devam ediyor. E, dün Amerika programını sunamadım. E, hiç yani elimde olmayan bir sebepten dolayı diyelim. Çünkü e, bir yere gitmek zorunda kaldım. E, dönüşüm de zaten biraz geç olunca da e, o yüzden kaldım maalesef arkadaşlar. Ama arada sırada bu şekilde olabilir yaz havasında, çünkü misafirler geliyor veya misafirliğe çağırıyorlar. <laughs> O yüzden kışın pek yapmıyoruz ama yazın en azından bu aralar e, durumlar, vaziyetler onu gösteriyor. Bakalım aşure mevsimi de açıldı. Bakalım kimler aşure gönderecek, onları da bekliyoruz arkadaşlar. E, neyse gelelim bugünkü programımıza arkadaşlar. İnşallah güzel bir program olur. E, sizlere bir şeyler kazandırabiliriz arkadaşlar. Günün üçüncü koşusundan itibaren başlıyoruz tabii ki. Birinci, ikinci koşuların e, şablonda yeri var. Onu da belirteyim. Üçüncü koşumuz saatler yirmi bir kırk biri gösterirken şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusuyla ilk startımızı veriyoruz. Ve sekiz safkanın da yer almış olduğu bu koşuda e, ben tabii ki öncelikli olarak oranlara bakacağız ama bu oranların çoğu şu anda açık. Ha, evet şu anda açık olmaya başladı. Arkadaşlar siz de bunları not alın. En azından e, sıralama yok şu anda. Bakın şurada tam e, mouse'u görüyorsunuz. E, sadece buradaki bahis şirketi Skybet açmış burayı. E, orada bakın en azından e, altı nolu safkan burada baktığımız kadar yok. altı değil dört nolu safkan favori gözüküyor. iki yirmi beş. Daha sonra altı nolu safkan iki buçuk lira. Tabii bu oranlar şimdilik açıldı ama e, bir yarım saat bir saat sonra daha farklılık da sonuçlanabilir. Çünkü genelde ilk açılışlar farklı olabiliyor. E, o yüzden e, tam bir kesinlik e, fayda etmiyor arkadaşlar. Bunlar öncelik açılan oranlar. Gelelim programımıza arkadaşlar. Ben fazla da vakit kaybetmek istemiyorum. E, zor bir koşu. Öncelikli olarak bunu söyleyeyim. yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızda. Son üç yarışı arka arkaya kazanan dört nolu Kinda Lucky, bu Looking at Lucky temsilcisi Jevin Toledo'la benim de biraz daha ön plana çıkan isim oldu. sekiz nolu Stage Shark, bir Shakla Ford temsilcisi Leonel Reyes'le yine son üç yarışta iki birincilik ve ikincilik çıkan safkan şu anda gördüğünüz gibi A G F'lerde favori ve benim de ön plana çıkan isim. Altınoğlu Wind City Girl, bir Gia Ponti temsilcisi Jared Lavoberry ile start alacak olan safkanın yine performansı iyilerden. iki nolu Reed Tenderoni, bir Wicked Strong temsilcisi Forest Boyos'la yine oldukça güzel bir performansı var. Ve bir de yedi nolu Classy of Course, bir Awesome of Course temsilcisi Horacio Karamanos'la yine ön plana çıkan isimler. Ama öncelik dört sekiz altı iki yedi. Bu ayakları biraz geniş tutuyorum çünkü çıkan safkanlar olabiliyor arkadaşlar. Hatta bir ilave olursa da üç dolu Miss Moreno'yu da kuponlara ilave edebiliriz arkadaşlar. O yüzden herhangi bir farklılık algılanmasın. Ben çıkanlar olabilir diye biraz geniş tutuyorum. Hani ona göre siz de tercihinizi yapın diye. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı ve altı safkanda yer almış olduğu koşunun hemen oranlarına bakalım.
Evet, burada altı nolu safkan bayağı iki tane bahis şirketi şu anda satışı kapatmış. Olan yerlerde on bölü on bir, yani bir lira net diyebiliriz. Oranı altı nolu safkanın dört nolu safkan üç buçuk lira, üç nolu safkan üç buçuk lira, bir nolu safkan altı lira, iki nolu safkan on sekiz lira ve beş nolu safkan yirmi lira orana sahip. Evet, altılı ganyan, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında ben de altı nolu Rachel Redhold. Bu Jimmy Craig temsilcisi Fergal Lynch'le benim de ön plana çıkan isim şu an Türkiye'de bayağı ön planda çıkıyor. yüzde altmışlık oynanma oranıyla. Ben yanına dört nolu Fly Me Home, bir Temple City temsilcisi Jevin Toledo'da start alacak olan safkan'da en azından performansı hoşuma gittiği için bir de sürpriz çıktı büyük ihtimalle şurada baktığım zaman beşinci sırada A G F'lerde. altı dört biraz ön plana çıkan isimler bende ama çıkanlar olur veya ilave etmeye gereği duyanlar için de üç nolu Cafe Society, Empire Michael temsilcisi Forest Boys'la bir de bir nolu Bay Like Water, bir Majestic Perfection temsilcisinin de Joseph Rocco Junior'la kuponlara ilave edebilirsiniz. Ama altı dört bayağı ön planda, daha sonra üç ve bir. Günün beşinci koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre kum yarışı. üç ve beş nolu safkanın ekür olduğu yedi safkan yer almış olduğu koşunun hemen oranlara bakalım. Bugün e, genelleme olarak e, buradaki yarışlar çok birbirine yakın safkanlar var arkadaşlar. Yani her türlü sonucu açık. Yani şimdi bütün e, favoriler de gelebilir ama ters sonuçlar da çıkabilir. Yani öyle bir yarış programı var. O yüzden e, yani şu altılı para verir veya vermez diye bir şey söyleyemiyorum. Bazı yarış programlarında bunu belirtiyorum ama bunda biraz belirtemedim. Ama biraz favoriler çok ön plana çıkıyor. İşte o beni biraz korkutuyor. Bakalım, çünkü çok ağır favoriler çıktığı yerlerde genelde sürpriz oluyor ama bakalım yine ne olacak. Burada dört nolu safkan satışı kapanmış. Evet, bir nolu safkan üç otuz, beş nolu safkan yedi lira, yedi nolu safkan beş buçuk lira şu anda gören, bir de aynı zamanda yedi lira veren var. iki nolu safkan dokuz lira ve altı nolu safkan da on iki lira orana sahip. Evet, buraya geldiğimizde bende sıralama dört nolu Girolamos Atak. Bu Girolamo temsilcisi Edgar Zayas'la benim de ön plana çıkan isim. iki nolu Haneles Houdini, bir Jersey Top temsilcisi Cevin Dableda'da yine güzel performansı var. bir nolu Mishif Alfot, bir Into Mishif temsilcisi Victor Carroso'la start alacak o safkan. Yine ön plana çıkan isim. yedi nolu Bustofi, bir Hannes Fight temsilcisi İşaret Lauberg'e start alan safkan'da yine bir performans oldukça iyi gözüküyor. Bir de beş nolu Double Crown ekür avantajına sahip bu Bourbon Koruş temsilcisi Horacio Karamanos'la şansı gördüğüm isim. Ben, ben çok zorlu bir yarış görüyorum ama e, yurt dışı oranları öyle gözükmüyor. Ama tabii ki ne olacağını sağ, e, koşarken göreceğiz. Benim sıralama dört iki bir yedi beş arkadaşlar. Günün altıncı koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yüz metre çim koşusu ve on safkanda yer almış olduğu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buradaki oranlar şu şekilde. bir nolu safkan sekiz bölü on beş, dokuz nolu safkan beş lira, on nolu safkan beş buçuk lira, sekiz nolu safkan yedi lira, yedi nolu safkan on altı lira, beş, altı, üç de yirmi beş liradan başlayan oranlara sahip. Evet, günün altıncı koşusuna geldik. Bir nolu Blando Bozi, bir Blama temsilcisi Jared Lauber ile start alacak olan safkan koşmuş olduğu gruplar hep bir üst seviye, hatta bir üst demeyeyim iki üst seviyede e, sayılabilir. E, bence bu grupta bence e, çok ön plana çıkıyor. Benim de bugünkü banko limanım oldu arkadaşlar. Al, e, bu altıncı koşudaki bir nolu Blando Bozi, Jared Lauber ile benim bugünkü banko. Günün yedinci koşusu şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışı ve on safkanın da yer almış olduğu koşunun hemen oranlara devam edelim. beş nolu safkan bir yirmi, dokuz nolu safkan üç otuz, bir nolu safkan beş buçuk lira, üç ve yedi nolu safkanları altı lira, dört, altı, sekiz, on, on ikide yirmi liradan başlayan oranlara sahip arkadaşlar. Evet, programımıza geldik. Günün yedinci koşusundan benim sıralama yedi nolu Girls Are Ballad. Bir Reveler ne bu orijin Revolutionary. Neyse öyle bir orijin var işte <laughs> arkadaşlar. Her şeyde dilimizi çeviremiyoruz. Horacio Karamanos'ta start alacak olan safkanın performansı bayağı iyi geldi bende. Bende de biraz ön plana çıktı bu yedi nolu safkan Girls Are Ballad. bir nolu Doktor An, bir Escederia temsilcisi Jan Aviles'te start alacak olan safkan da son iki yarışını kazanan yine güzel bir forma sahip bir isim. beş nolu Lady A V ve Bin temsilcisi Fergal Lynch gibi usta pilotuyla yine bayağı güzel bir etkili performansıyla şu anda zaten Türkiye'de A G F'de favori. dokuz nolu T V T Avai Robin, bir Kozan temsilcisi Jen Alvalo'la yine performansı iyi gözükenlerden bir de üç nolu Long Tall Woman, bir İkbal temsilcisi Jared Lauber ile yine güzel performansıyla şanslı gördüğüm diğer isim. yedi, bir, beş, dokuz, üç benim bu koşu için önerdiğim isimler. Günün sekizinci koşusu şartı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusu ve on bir safkanında yer almış olduğu koşunun bakalım bu oranlarda büyük ihtimalle açılmış olabilir. Şansımızı yine deneyelim. Evet, burada oranlar on nolu safkan bir elli beş, altı nolu safkan üç lira, sekiz nolu safkan altı lira, bir nolu safkan beş buçuk lira, altı lira arasında. yedi nolu safkan yedi lira, dokuz nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on dört lira, iki, on bir, üç de yirmi liradan başlayan oranlara sahip. Evet, programımıza geldik. Günün sekizinci koşuda bir nolu King's Legacy, bir Animal Kingdom temsilcisi olan safkan Edgar Zayas gibi usta pilotuyla İlk iki yarışın çimde koşup ikisinde güzel bir ikincilikleri elde etti. Kuma çıktı yarışta kazandı. Yani kum çim ayırt etmeden etkili koşan bir isim. Bence güzel formuyla e, ilk şansı bence hak eder diye düşünüyorum. Altınolu Safe Traves, bir Lions Mom temsilcisi Jared Lauber ile start alan safkanda yine performansı iyi gözüken. beş nolu High Vibes Neolitik temsilcisi Raul Mena ile start alan safkanda yine istikrarlı ve formda. Bir de on nolu Maxine Machine, bir Pioneer of the Night temsilcisi yine güzel orijine sahip Jevin Toledo'la yine güzel şanslı gördüğüm diğer isim arkadaşlar. bir altı beş on ön plana çıkan isimler ama on bir nolu My Music Queen ve bir de dokuz nolu Joya del Sur'da bu ilave etmek isteyenler için önereceğim isim. Ama öncelik bir altı beş on, daha sonra on bir ve dokuz on safkanlar. Günün son koşusuna geldik. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusu ve sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışın oranlarına bakalım arkadaşlar. beş nolu safkan bir elli, iki nolu safkan üç buçuk, bir nolu safkan dört lira, sekiz nolu safkan altı lira, yedi nolu safkan altı buçuk lira, dört nolu safkan on iki lira, altı ve üç nolu safkanlar yirmi liradan başlayan oranlara sahip. Ve geldik günün son koşusuna. Burada benim sıralamam bir nolu Carlon, bir King Man temsilcisi. Oldukça etkili bir orijini var. Anne kanatında da bir Dubavi. Victor Carrasco bana göre birinciliğin en güçlü adayı olarak çıkıyor. Tabii bana göre bu. beş nolu Tolaga Bey, bir First Fin temsilcisi Jevin Toledo'da yine etkili ve güzel performansı var. İyi gruplardan gelen bir isim. Bir de tabii ki sekiz nolu China Beach, bir Treasure Beach temsilcisi Jose Luis Alonso ile yine etkili koşacak isimler arasında. bir beş sekiz diğer rakiplerin oranla ön plana çıkan isimler. Ama burada da dediğim gibi çıkanlar olabilir veya ilave etmeye duyanlar için de iki nolu Danielson, yedi nolu Noble Cross ve üç nolu Azure Sky'da kuponlara ilave edebiliriz. Ama öncelik bir beş sekiz, daha sonra iki yedi üç. Şablonumuzda birinci koşu beş tek, ikinci koşu sekiz bir iki dört altı, üçüncü koşu dört sekiz altı iki yedi, daha sonra üç, dördüncü koşu altı dört, daha sonra üç bir, beşinci koşu dört iki bir yedi beş, altıncı koşu bir tek, yedinci koşu yedi bir beş dokuz üç, sekizinci koşu bir altı beş on, daha sonra on bir dokuz, son koşu bir beş sekiz önce iki yedi üç, daha sonra şans verdiğim isimler. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.